Jimmy. Jimmy. Gel. Gel oğlum. Ne var burada, gel. Jimmy. Ne? Ne bana artistlik yapıyorsun? Ha. Jimmy. Dur şu sigarayı bırakalım, öyle oynayalım seninle. Heh. Ne artistlik yapıyorsun? Isırmandan ne olacak? Ha? Isırmandan ne olacak? Ha? He? Isırsan ne olacak? Isır al, al, ısır. Isır, ısır, ısır, ısır. Kaplan. Kaplan yavrusu. He. Gel. Çak. Çak. Çak abiye. Çak. Çak. Ne? Abi, abi, abiyle oyun. Isır. Isırmandan hiç acımıyor biliyor musun Jimmy? Yordun iki dakikada. Jimmy. Jimmy. Ne oluyor oğlum burada? Hop seni yatırırız buraya şimdi. Gel. Gel. Jimmy. Gel. Gel oğlum. Gel lan. Bir dakika içinde nasıl yordun ya? Jimmy. Jimmy hastalığında, sağlığında da. Jimmy.
Evet, görüntüye bir iki dakika ara veriyoruz. Sigaramızı attık. Seni kaç lan, oraya kaç. Oraya kaçsan ne olacak? İşte embriyo kedi. Artist, artist.